Merhaba değerli izleyenler, ben Mehmet Tabak. Milas'ta Akkent'teyiz. Akkent'te on dokuz nolu Aile Sağlığı Merkezi'nin önündeyiz. Hemen arkamızda da iki ayrı bölgede düğün yapılan yerler var. Açık hava mekanları ve düğün yapıldıktan sonra düğünde eğlenen insanlar, özellikle de içki içen insanlar on dokuz nolu Aile Sağlığı Merkezi'nin hemen yanında bulunan bankların olduğu yerde merdivenlerin altına gelip burayı kullanıyorlarmış. Burayı kullanmalarından dolayı da Aile Sağlığı Merkezi çalışanları şikayetçi haklı olarak. Sevgili vakıftan rica edelim, bakın burada artık akşamdan kalmış büyük bir ihtimalle içki şişelerini görüyorsunuz. Yine sağ tarafım aynı şekilde. Gerçi burası büyük bir ihtimalle karanlıkta kaldığı için artık ışıklandırılmış. Arkada da kameralar var. yirmi dört saat güvenlik kamerası söz konusu. Yani burada olan her şey görülüyor ve burada da yazıyor. İşin ilginci, bakın bu alan yirmi dört saat kamerayla izlenmektedir deniliyor. Ama ona rağmen vazgeçmiyorlarmış ve bu konuda şikayetçiler. Şimdi gelin soralım bakalım neler söyleyecekler. Merhaba, öncelikle sizi tanıyalım.
Ben Fatma Yıldız, altı yüz senedir burada çalışıyorum. on dokuz nolu aile hekimliğinde. Burası altı senedir düğün olur, dernek olur. Akşamları gençlerin devamlı rakı içti. Mesela evin arkalarına e, gidip e, lağımları olarak, hani lavabo olarak kullandıklarını hep böyle konuşuyorlar. Ben bugün pes ettim yani, toplamayacağım dedim bira şişelerini artık. Doktor beyler kamera yaptılar, ışıklandırma yaptılar. Yine çaresini bulamadık. Her gün akşam burası böyle yani. Bilmiyorum, her gün düğün oluyor, her gün burası içki yatağı. Burası bir e, özel kurum sayılır. Aile hekimliği demek ne demek? Sağlık daha önemli. Yaş günü yapıyorlar, pastaları yerler serpiyorlar. Yani anlatacağım çok şey işte böyle yani devam. Her gün bu bira şişesinden ben bıktım toplamaktan. Bugün pes ettim yani, yapmayacağım dedim doktor beylere de.
altı seneden beri her gün topluyordunuz.
altı seneden bu yana her gün bugün pes ettim.
Artık bugün pes ettiniz.
Ben her gün içeri giriyorum. İçerinin içi bana daha kolay geldi. Dışarı daha zor geldi beni yani sağlık ocağında. Bilmiyorum yani, gerekeni olmasını istiyorum. Yani belediye başkanım olacak, zabıtalarım olacak. Sabahtan bu yana bak buraya yüz tane, yüz on tane hasta baktım dedi doktor bey. Kaç kişi geldi gitti. Herkes oraya o tarafa gitmedi, artık bu taraf durdu. Ben bu tarafı temizledim, oraya ellemeyeceğim dedim. Her gün ben içki şişesi toplamak zorunda değilim. Ben buraya bir sekreter olarak veya temizlikçi olarak girdim ama ben başkasının, belediyenin düğün yaptığı eğlenceleri burada toplamak zorunda değilim altı seneden bu yana. Başka diyecek bir şeyim yok kardeşim.
Bu nedenle de çözüm istiyorsunuz.
Buna denilen çözüm istiyoruz. İster avlusunu çevirecekler belediye buranın. İsterse düğün zamanında her gün buraya ne zabıta gönderecek ne polis gönderecek yani. Gereken buydur yani, başka bir şey diyemeyeceğim.
Teşekkür ederim. Teşekkür ederiz. Sağ olun.
Sizi ben de teşekkür ederim.
Evet değerli izleyenler, dinlediniz. on dokuz nolu Aile Sağlığı Merkezi çalışanı ablamız bu şekilde şikayetçi. Bir kere daha gösterelim, manzara bu şekilde. Evet değerli izleyenler, Az önce göstermiştik bankların altına ama asıl e, çöpler bu tarafta. Naylon poşetleri burada siyah siyah naylon poşetlerin içerisinde almışlar ama baktığınız zaman burada şişeler görünmekte. Yine içki şişeleri, sandalyeyi yan devirmişler. Yine sigara kutuları var, izmaritler var. Başka yiyecek içecek poşetleri de görülüyor. İleriye doğru da aynı şekilde yine oralarda da benzeri durum söz konusu. on dokuz nolu Aile Sağlığı Merkezi çalışanları bu durumdan muzdarip olduklarını dile getiriyorlar ve bir an önce çözüm bulunmasını istiyorlar.